Merhaba, ben Destan Duru. İzmir Selçuk Yaşar Boyacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde on ikinci sınıf Kimya Teknolojisi alanında okuyorum. Potasyum vücudumuz için gerekli bir mineraldir. Miktarından fazla veya az olması durumunda ciddi sağlık sorunlarına yol açar. Projemizin amacı ülkemizde bulunan muz türlerinin içerdiği potasyum miktarını tayin etmek ve kalp rahatsızlığı olan kişiler için uygun olup olmadığını araştırmaktır.
Merhaba, ben Sude Kül, ekibimizin kaptanıyım. İzmir Selçuk Yaşar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi on ikinci sınıf Kimya Teknolojisi alanında okuyorum. Projemiz ülkemizde tüketime sunulmuş muzlardaki potasyum miktarlarının belirlenmesi ve bunun kalp hastalığı riski taşıyan bireyler için önemine dikkat çekilmesi amacıyla düşünülmüştür.
üç. Merhaba, ben Kadir Çiğpişirici. İzmir Selçuk Yaşar Boyacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi on ikinci sınıf Kimya Teknolojisi öğrencisiyim. Araştırma projemiz ülkemizdeki muz türleri üzerindedir. Projemizin hedef kitlesi ise kalp rahatsızlığı tanısı konulmuş ve gizli kalp rahatsızlığına sahip olabilecek kişilerdir.
Merhaba, ben Baran Ergül. İzmir Selçuk Yaşar Boyacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi on ikinci sınıf Kimya Teknolojisi alanında okuyorum. Projemiz kalp rahatsızlığı olan bireyler için riskli bir meyve olan muzun ülkemizde tüketilmekte olan değişik türlerindeki potasyum miktarının artılması üzerindedir. Son zamanlarda kalp rahatsızlığına sahip olan birey sayısındaki artış nedeniyle bu duruma dikkat çekmektedir.